Sayın Cumhurbaşkanım, kıymetli basın mensupları, uzun zamandır merak edilen asgari ücretle ilgili çalışmalarımızı tamamlamış bulunuyoruz. Bugün Asgari Ücret Komisyonu dördüncü toplantısında yaparak nihai olarak kararını verdi. Biz de bu süreç içerisinde özellikle e, komisyondaki kat, katkılarıyla işveren sendikamıza, TİSK Genel Başkanı Özgür Burak Akyol Bey ve Akansel Bey'e, Türk İş temsilcisi olarak Pervül Bey'e ve Nazmi Bey'e, özellikle Nazmi Bey komisyon üyesi olarak da çok katkı yaptılar Akansel Bey'le beraber. Onlara yapıcı tavırlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Tabii asgari ücret ülkemiz açısından çok önemli. Şu anda altı milyon doksan bin kişiyi, çalışanı ilgilendiren bir konu ve sadece onlarla sınırlı değil, bütün ücret düzeylerinin de belli bir e, sıralamayla etkileyen bir temel ücret e, durumuna gelmiştir. Özellikle ekonomik ve sosyal değişim süreçlerinde ekonomik kalkınmanın meydana getirdiği sarsıntılar, e, onun meydana getirdiği sorunların, her ekonomik kalkınma bu tür sorunlar meydana getirebilir, ortaya çıkarabilir, değişimler sorun yaratır. Ama bunları sosyal politikalarla inşa etmek, toplumu korumak, sosyal barışı korumak, dayanışmayı güçlendirmek çok önemlidir. Sosyal politikaların esas amacı budur. Sosyal devletin e, anlayışı içerisinde e, bu yaklaşımları benimsemek önemlidir. Asgari ücret de bu işlevlerden birini yerine getiren bir kurumdur. Bu bakımdan e, bu sürece katkısı olan bütün e, kurul üyelerini, Asgari Ücret Komisyonu üyelerini, e, katkı yapan sendikalarımızı e, tebrik etmek istiyorum huzurlarınızda. Sayın Cumhurbaşkanımıza ben komisyon e, kararını e, takdim ettim. Sayın Cumhurbaşkanımızın da e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başkanı olarak bu sürece e, başından itibaren emeği ve sosyal barışı koruyan, iş yerinde üretimin devamlılığını sağlayan bir yaklaşımla desteğini, manevi desteğini hissettik. Ben bu vesileyle kendilerine saygı sunuyorum. Ee, katılan bütün e, sosyal paydaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Başkanım, müsaade ederseniz e, e, TİSK Başkanımız ve e, Türk İş Genel Sekreterimiz e, bize söz vermek istiyorum. Sayın Başkanım, buyurun siz, Sayın Genel Sekreter.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Bakanım, Sayın Başkanım, değerli basın mensupları, zorlu bir süreç. Bugün sonuna, sonuna geldik. Ee, çalışmalarımızı da tamamladık. Ee, Sayın Bakanım da Sayın Cumhurbaşkanımıza takdim etti. Ee, takdir Sayın Cumhurbaşkanımızın e, iyi bir çalışma yaptığımızı düşünüyorum. Yaptığımız çalışmanın emekçileri e, tatmin edeceğini düşünüyorum. Asgari ücretin dışında, asgari ücretle çalışanların dışında tüm emekçileri de yakinen ilgilendiren bir takım kazanımlarımız olduğunu da kısaca ifade edeyim. Sözü de fazla uzatmadan Sayın Başkan'a bırakayım. Teşekkür ederim Sayın Bakan.
Teşekkür ediyorum kıymetli başkanım. Bir de tabii e, TİSK büyük bir camia, Türkiye'nin işverenlerinin kuruluşu. Türk İş'le beraber pazarlık masalarında otururlar, pazarlık ederler. Bir anlamda bu çekişmeli mücadeledir ama e, üretimin sorumluluğunu ve çalışanları koruyacak bir yaklaşımı başından itibaren gösterdiği için ben Özgür Bey'e teşekkür ediyorum. Bu süreçte sermayenin bazı kısımlarının tepkisini alsa da e, bu sorumluluk içerisinde hareket etti. Şimdi sözü Özgür Bey'e bırakmak istiyorum. Buyurun başkanım.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Bakanım, kıymetli Türk İş Genel e, Sekreterimiz, değerli basın mensupları, Sayın Bakanımız da e, ifade etti. Hakikaten uzun süren bir görüşme süreci. Ben bu sürece pazarlık süreci demiyorum çünkü e, devletimizin liderliğinde hem işçi kesimimiz hem işveren kesimimiz e, en iyisini yapabilmek için, çalışanları koruyabilmek, işletmeleri koruyabilmek için en iyisini yapabilmek için görüşüyor. Bu bir toplu sözleşme gibi pazarlık değil. Hakikaten ortak olarak nereye varabiliriz e, gayesiyle e, icra ettiğimiz bir süreç. Bu sene daha zorlu, daha meşakkatliydi, daha uzundu. Ümit ediyorum karar hepimiz için e, hayırlısı olur. Sayın Cumhurbaşkanımız da Sayın Bakanımız arz etti komisyonun e, geldiği noktayı. Bizim TİSK olarak bakış açımız çok net. Bunu sizlerle de birkaç kez paylaştık. Biz diyoruz ki çalışan olmadan e, esasında olmaz. İşveren olmadan da çalışan olmaz. Devlet olmadan her ikisi beraber olmaz. Dolayısıyla bu üçlü sac ayağının çok güzel pozitif ortamda, bazen basına tersi yansıdı ama oldukça pozitif ortamda giden gelen farklı görüşler vardı. Devletimizin hem işverenlerin maliyetini azaltabilmek hem çalışanlara doğrudan katkı sağlamak adına Pevrul Başkan'ın da ifade ettiği gibi Cumhuriyet tarihinde olmayan bazı adımlar attığını da memnuniyetle görüyoruz. Hem çalışan arkadaşlarımıza, çalışan camiasına, işçi kardeşlerimize, emekçilere, hem işverenlerimize hem de devletimize hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Cumhurbaşkanım, e, neticeyi size arz ettim. Sizin değerlendirmelerinizle beraber e, bütün milletimize, öncelikle emekçi kardeşlerimize ve çalışma hayatımıza hayırlı olmasını diliyorum. Sayın Cumhurbaşkanım.
Aziz milletim, değerli işçi ve işveren temsilcileri, kıymetli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Bilindiği gibi bir sonraki yılın asgari ücreti her yılın Aralık ayında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızın nezaretinde çalışan ve işveren kesimlerinin iştirakiyle belirlenmektedir. Nasıl bu yıl Aralık ayında başında başladıysak, önümüzdeki yılın yine Aralık ayında işçi işveren bir araya gelmek suretiyle yine çalışmalarını sürdürecekler ve seçim öncesi o görüşmelerle seçime gideceğiz. Bugün gerçekleştirilen dördüncü toplantıyla da nihai karar aşamasına gelinmiştir. Komisyon asgari ücretin dört bin liranın üzerinde olması gerektiği yönünde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımıza görüş bildirmiştir. Öncelikle ben şunu ifade etmek istiyorum. Gerek işçi kesimini temsilen, gerek işveren kesimini temsilen taraflar gerçekten çok farklı bir anlayış içerisinde özveriyle bu süreci işlettiler. Bu tabii bugüne kadar pek alışılmış bir yaklaşım metodu değildi. Bunlar ilk defa oluyor. Bunları toplu sözleşmelerde de gördük. Bundan dolayı bir cumhurbaşkanı olarak ben de gerçekten çok mutluyum. Bakanlığımız tarafından şahsıma aktarılan bu görüş çerçevesinde biz de asgari ücreti belirledik. Buna göre iki bin yirmi iki yılında asgari ücretin en alt rakamı dört bin iki yüz elli lira olarak uygulanacaktır.
Çalışanın evli olmasına ve çocuk sayısına göre bu rakam daha da yükselmektedir. Son elli yılın en yüksek rakamını ifade eden yüzde asgari ücret olarak söylüyorum. Asgari ücret artışı yüzde elli seviyesinde gerçekleşmiştir. Yeni asgari ücretin çalışanlarımıza, işverenlerimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasında belirtildiği şekilde demokratik ve sosyal bir hukuk devleti olduğunun ifadesi olan bu artışla çalışanlarımızı fiyat artışları karşısında ezdirmeme kararlılığımızı ortaya koyduğumuza inanıyorum. Ülkemizin içinden geçtiği şu zor dönemde elbette çalışanlarımız çok daha fazlasını hak ediyor. Az önce Burak Bey'in de ifade ettiği gibi çalışan olmadan tabii ki işveren de olmaz. İşveren olmadan bu sefer de çalışan olmaz. Hepsi birbirinin adeta mütemmimi. Dolayısıyla bu mütemmim cüzler bu ülkenin kalkınması noktasında, devletin güçlü olması noktasında taraflar olarak bizim sırtımızı dayadığımız iki önemli unsurdur. Türkiye büyüdükçe, güçlendikçe, imkanları arttıkça bundan çalışanlarımız da hak ettikleri payı alacaklardır. Tabii burada bir şeyi özellikle ifade etmek istiyorum. O da şudur. Kimse ne işveren üzerinden ne de çalışan işçi üzerinden herhangi bir spekülasyona girmemeli. Ve bunların da istismarını yapmamalı. Yani yok işte geçmişte dolar şuydu ve doların o olduğu dönemden hesabı dolar üzerinden yaparak şu anda da asgari ücreti tespit etmek gerekir gibi yaklaşımlar bir defa bu ülkenin şu andaki çalışan işveren bu noktadaki istismarından başka bir şey değildir. Bunlara sormak lazım. Sizin geçmişinizde acaba siz Türk lirasının olduğu bu ülkede dolarla mı çalıştırıyordunuz bu insanları? Veya avroyla mı çalıştırıyordunuz bu insanları? Bu tür spekülatörlüğe gerek yok. Bizim paramız bellidir. O da Türk lirasıdır. Ve biz Türk liramızı yedirmeyeceğiz.
Ve şu andaki bazı sıkıntılar var. Bu sıkıntıları da evvelallah en kısa zamanda aşacağız. Bundan kimsenin endişesi olmasın. Yeni ekonomi programımızda önceliğimizi istihdamın korunmasına ve geliştirilmesine verdiğimizi her fırsatta altını çizerek tekrar söylüyoruz. Salgın sürecinde hayata geçirdiğimiz istihdam merkezli destek politikaları sayesinde hamdolsun bu konuda herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Son dönemde döviz kurundaki dalgalanma ve buna bağlı fahiş fiyat artışlarıyla ortaya çıkan belirsizliğe de en kısa sürede son vermekte kararlıyız. Ülkemizin yatırım, istihdam, üretim, ihracat odaklı büyümesini hızlandırmak için gereken adımları atmayı sürdüreceğiz. Önümüzdeki günlerde hayata geçireceğimiz yeni tedbirlerle inşallah istikrar,
Çay keyfi betateashop nokta com'la kapınızda. Tıklayın gelsin.
bunun işveren üzerindeki yükünü azaltacak adımları da ihmal etmedik. Ülkemizde onlarca yıldır asgari ücretin vergiden muaf tutulması tartışmaları yaşanmıştır. Yeni asgari ücret düzenlemesi ile birlikte on yıllardır konuşulan işte bu özlemi de hayata geçiriyoruz. Önümüzdeki yıl başından itibaren asgari ücretten alınan gelir vergisiyle damga vergisini kaldırıyoruz. Bu iki verginin kalkmasıyla işveren kesimini dört yüz elli liralık ilave bir yükten de kurtarmış oluyoruz. Bir başka ifadeyle asgari ücrette tarihi bir artış yaparken bunun işveren üzerindeki ilave maliyetini dört yüz elli lira aşağıya çekmiş bulunuyoruz. Hükümet olarak asgari ücreti fevkalade yüksek bir oranda artırarak çalışanlarımızın asgari ücretten alınan vergiyi kaldırarak işverenlerimizin yanında olduğunu gösterdik. Böylece istihdamda asgari ücretin artışının yol açtığı maddi külfetten kaynaklanabilecek muhtemel azalışların da önüne geçtiğimize inanıyoruz. Daha çok çalışmak, daha çok üretmek, daha çok iş ve aş kapısı açmak, daha çok ihracat yapmak için hiçbir engel, hiçbir mazeret bırakmama azmiyle yolumuza devam ediyoruz. Ülkemizin ve milletimizin geleceğini ne faiz ve kur spekülatörleri, ne yeminli iç ve dıştaki Türkiye düşmanları ne de bir avuç açgözlü muhteris belirleyebilir. Bu ülkenin geleceğini seksen dört milyon hep birlikte biz belirleyeceğiz. Bu milletin geleceğini erkeğiyle kadınıyla, genciyle yaşlısıyla, işçisiyle işvereniyle hep birlikte biz belirleyeceğiz. Büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasında yakaladığımız tarihi fırsatı değerlendirmek için hep birlikte mücadele edecek, hep birlikte ter dökecek, hep birlikte fedakarlık yapacak ve nihayet hep birlikte hedeflerimize ulaşacağız. Gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeleriyle dünya bocalarken biz büyümeye devam ediyorsak hedeflerimize yakınız demektir. Aynı şekilde tüm bu ülkeler ne yapacağını bilemez şekilde yalpalarken biz hedeflerimize kilitlenmiş olarak ilerliyorsak zafere yakınız demektir. Asgari ücreti işte bu anlayışla belirledik. Asgari ücretin işveren üzerindeki yükünü işte bu anlayışla düşürdük. Bir kez daha yeni asgari ücretin çalışanlarımıza ve işverenlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu süreçte emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.